ASIN ve URL bazlı ürün ekleme. Eğer eklediğimiz ürünlerin listesi elimizde mevcutsa ya da URL'leri mevcutsa envanter menüsü altında yeni ürün ekle linkine tıklayarak elimizdeki mevcut ürünleri de Seller Running'e ekleyebiliriz. Bunu ASIN bazlı yapabileceğimiz gibi URL bazlı da yapabiliriz. Eğer elimizde bir ASIN listesi mevcutsa ASIN'leri buraya alt alta yazmamız yeterli olacaktır. Örneğin B001, B002, B003 şeklinde elimizde 3 adet ASIN'in olduğunu, ürünün olduğunu varsayalım. Bu 3 adet ASIN'i buraya yazıp aşağıda ürün ekle butonuna tıklamamız yeterli olacaktır. Eğer bu ekleme işlemine bir prefix tanımlaması yapmak istiyorsak burada SKU prefix alanına da bir ön ek, ön isim belirtebiliriz. Örneğin bu ürünlerin kablo olduğunu varsayalım ve ben prefixime cable tanımlaması yapabilirim. Bu sayede mağazaya aktarılanlar bölümünde cable diye bir arama işlemi gerçekleştirdiğimde arama işlemi SKU'ları da baz aldığı için bu ürünler karşıma kolayca çıkacaktır. Aynı şekilde Amazon.com'da herhangi bir ürünün linkini de kopyalayarak burada ASIN ve URL listesi bölümüne yapıştırabilirim. Alt alta bu ürünleri yapıştırıp ürün ekleme işlemini gerçekleştirebilirim. Fakat bunun için yukarıda ASIN değil, ürün URL'i seçeneğini seçmiş olmam gerekmektedir. Tek seferde en fazla 5000 adet ASIN ya da URL ekleyebilirim. Eğer 5000'den fazla ürün ekleme işlemi gerçekleştireceksek bunu 2 veya 3 farklı seferde yapmamız gerekmektedir. Buradan ekleyeceğiniz ürünler de aynı şekilde önce kuyruk bölümüne aktarılacak, filtrelerinizden geçecek ve eğer yeni eklediğim ürünler için onay iste seçeneğiniz aktifse onay bekleyenler sayfanıza aktarılacaktır.